Mehmet Faraç, 15 Ocak 2022, Yeniçağ. İşte Enes'leri öldüren çark. Antalya'da bir tarikattaki IŞİD benzeri cinayet ve Elazığ'da cemaat yurdunda kalan gencin intiharı da gösterdi ki, karanlığa giden örgütlenmelerin pusulası ve sonuçları hiç değişmiyor. Din sömürüsünden rant elde etmenin ve bağnazlığın yollarında siyasetle buluşmanın son 100 yıl içindeki yöntemi ve stratejisi de rantın büyümesi dışında hiçbir değişiklik geçirmedi. Medreselerde haramdan, fitneden ve şiddetten kaçınan sıradan dindarların sadece ibadet için oluşturduğu o küçük çaplı cami cemaatleri tarihe karıştı artık. Cemaat demek güç demek artık, tarikat demekse holding demek. Cami cemaatinden imparatorluğa dönüşmek isteyenlerin vaazlardan yetinmeyerek medyaya sarılması stratejisi ise 12 Eylül 1980 öncesine dayanıyor. 50 yıl önce 3-5 bin satan bir mahalli gazete olan Türkiye'nin şirketlerden bankalara, konut sektöründen turizme kadar her alanda faaliyet gösteren İhlas gibi devasa bir holdinge dönüşmesinin ardında ışıkçılar olarak bilinen tarikat bulunuyor. 1970'lerde Fethullahçıların cami vaazlarıyla bir araya getirdikleri kitle ise mürit, cemaat, rant üçgeninde Zaman Gazetesi'yle başlatılan medya atağıyla ekonominin her alanında faaliyet gösteren, eşi benzeri görülmemiş devasa bir güç zincirine dönüşüverdi. Peki bir süre sonra artan mürit sayısı ve büyüyen cemaat yapısıyla birlikte rantı da yüzlerce katına çıkartan tarikat cemaat yapıları holdingleşmenin taşlarını nasıl döşüyorlar? Tarikat ve cemaat örgütlenmelerinin nasıl büyüdüğünü görmek için sadece eğitimden sağlığa, medyadan turizme kadar her alandaki ekonomik yatırımlarına bakmak yetmiyor. Büyüdükçe güç zehirlenmesi ve iç çekişme de yaşayan cemaatler içerisinde tıpkı Nakşiler ve Nurcularda olduğu gibi bölünmeler yaşanıyor. Bir süre sonra başka bir şeyh öncülüğünde başka güç odakları ortaya çıkıyor ve bunlar da tıpkı içinde büyüdükleri tarikatlarda olduğu gibi zincirleme örgütlenme stratejisini uyguluyorlar. Peki mescitlerde, camilerde, hatta medreselerdeki küçük dindar gruplardan tarikat ve cemaat holdingleri nasıl oluşuyor? Müritten cemaate, ranttan holdinge. Türkiye'de vaazlarla oluşturulan cami cemaatinden devasa bir holdinge, sonra da siyasi bir bürokratik güce ulaşan Fethullahçıların örgütlenmede aldıkları mesafe, din bezirganlığının ve sömürüsünün nerelere ulaşabileceğinin en çarpıcı örneğidir. Camilerden medreselere, öğrenci evlerinden yurtlara kadar Fethullahçıların örgütlenmede izledikleri stratejinin temelinde cemaat, esnaf, bürokrat üçgeninde geliştirilen bir yardım ve rant çarkı vardı.
Fethullah Gülen'in vaazlarından etkilenen kitleler propagandalarını esnafa yayıyor, yurtlarda yetiştirilen öğrenciler öğretmen olarak devlet kademelerine yerleştiriliyor, bunlarsa ilkokullardan başlayarak zeki, yoksul çocukları ders çalışma adı altında devşiriyor ve gençler bir süre sonra devletin en stratejik kurumlarına yerleştirilmek için bir süre sonra sorular da çalınarak sınavlara sokuluyordu. İşte bu sinsi örgütlenmenin temelinde sadece cami, cemaat, bürokrat üçgenindeki çabalar yoktu. Türkiye genelinde milyonlarca esnaftan ve işverenden himmet adı altında toplanan paralarla yurt genelinde binlerce binada öğrenci yurdu benzeri cemaat hücre evleri oluşturulmuştu. İşte o evlerde Cumhuriyete düşman müritler yetiştirilirken Atatürk'e Deccal deniliyordu. Hatta Deccal diyenlerden bazıları Gazi'nin partisinde vekillik de yapıyordu. Esnaf ve bürokratlar tarafından finanse edilen, bir süre sonra da medya ve siyasetin gücü kullanılarak alınan devasa ihalelerle ayakta tutulan ve sayıları artırılan cemaat evleri, Fethullahçıların Türkiye'nin en büyük dini holdingine dönüşmesinin temellerini oluşturmuştu. Asıl sıkıntı şudur: Devlet, Fethullah Gülen'in yukarıda anlatılan stratejiyi uygulayarak rejime darbe yapmaya kalkışmasından ders almazken, Antalya'da ve Elazığ'daki iki tarikat yurdunda cinayet ve intiharın gündeme gelmesi, din bezirganlarına devletin halen göz yumduğunu, cemaatlerinde aynı sistem üzerinden toplumu sömürmeye ve rejimi kuşatmaya devam ettiğini gösteriyor. Türkiye'de mürit cemaat rant üçgenindeki yapılanmanın iki kolu bulunuyor. Bu yapının bir yanında ibadet ve yardım amacıyla dinci rant çarkının içine çekilen yoksul, saf dindarlar, diğer tarafında ise bu çarkı kullanarak siyasette ve iş dünyasında holdinglere dönüşen sosyetik, uyanık müritler var. Yani himmet ya da infak adı altında emekleri sömürülen saf dindarlarla bu yapının dönüştüğü holdinglerden nemalanan maskeli vurguncuların aynı alanda zikir çekerken uyutulduğu bir sistemden ibarettir tarikat ve cemaat yapısı. Baksanıza, Fethullahçıların elebaşları darbe kalkışmasından sonra Avrupa'da, Amerika'da lüks konutlarda şatafat içerisinde yaşarken ve Twitter üzerinden kışkırtmalar yaparken, onların bankalarına para yatıranlar, onların sahte sınavlarıyla devlete sızdırılanlar ya da onlarla işbirliği yaptıkları için hedef olanlar ya cezaevinde ya da kanun hükmünde kararnamelerle sokaklarda. Antalya'da bir tarikat yurdunda IŞİD zihniyetli bir tetikçi tarafından boğazı kesilerek katledilen Mehmet Sami ile Elazığ'da Nurculara ait yasa dışı yurtta bunalıma sürüklenerek intihara zorlanan Enes de işte bu mürit cemaat rant üçgeninin kurbanı oldular. Fethullah Gülen'in siyaset arenasında, lüks konutlarda, devasa holding binalarında dolaşması, yurt dışına kaçınca da Pensilvanya'da görkemli bir çiftlikte imparatorluğunu sürdürmesi bir tarafa, bu sistemden ders almayan devletin ısrarla göz yumduğu menzilcilerden Nakşilere, ışıkçılardan Nurculara ve Süleymancılara kadar her tarikatın şeyhini son model cip konvoylarıyla müritlerine caka satarken gösteren görüntüler din sömürüsü sistemini anlatmaya yetiyor.
Velhasıl şeyh uçmaz cemaat uçurur deyimi de kanıtlıyor ki Türkiye'de devasa rant holdinglerine dönüşen tarikat ve cemaatleri dindar olduklarını varsayarken cennet vaadiyle kandırılan, hipnoz edilmiş saf kitleler ayakta tutuyor. Onlar aynı zamanda çocuklarını bu karanlık çarkın içerisine sürükleyerek kurban etmekten de kaçınmıyorlar. Velhasıl cemaatçiliğin kaymağını şeyhler, yaverleri ve siyasiler yerken tarikatçılığın hücre evlerindeki kurbanlarsa yoksul çocuklar oluyor. Yüzlerce taciz, tecavüz, intihar ve cinayet olayına rağmen köleleştirilmiş müritçiliğe uyanın artık deseniz ne çare. Mehmet Faraç.